Merhaba arkadaşlar. Kavun çekirdeğinin inanılmaz faydaları var. Bunlardan biri de zayıflatıyor. Bunun için video çekiyorum sizler için arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, kavun çekirdeği kışlık evde vardı. Ben Ocak ayını geçti tamamen. Şöyle bir kavunu kesip çekirdeğini alıyorum. Ben bunu rondoda çekeceğim arkadaşlar. Sütünü çıkaracağım. Tarçın ve pekmezle tatlandıracağım arkadaşlar. Öncelikle çekirdeğini çıkarıp rondoda çekiyoruz. Rondoda çektikten sonra bir süzgeçle süzeceğiz. Evet, bazı faydalarından da bahsedeceğim arkadaşlar. Kavun çekirdeğinin öksürüğü keser, saç ve tırnakları güçlendirir, cildi güzelleştirir, sindirim sistemine faydalıdır arkadaşlar. Sindirim sisteminde bağırsaklarımızı harekete geçiriyor. Cilde çok güzel maske yaptım daha önceki videomda. Solunum yollarına da çok faydalı arkadaşlar. Faranjit için de içiyorum ben. Boğaz ağrısı için de içiyorum. Böbrekler için de çok faydalı arkadaşlar. Ben böbreklerimde taş vardı. Onun için de içtim kavunu ve çekirdeğini. Evet, karaciğer ve akciğere de çok faydalı olduğunu uzmanlar söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rondomuzun blenderına kavun çekirdeklerini koydum. Şimdi çekiyorum. Bir su bardağı ılık suyla çekmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, kavun çekirdeği sütü oldu, yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kap aldım. Seyrek bir kevgirle süzüyoruz. Evet, seyrek olacak arkadaşlar.
Şöyle bir sürahim var. 2 su bardağı su kaynattım sürahimin içine. Tarçın 5-6 tane, içine 6-7 tane karanfil attım. Bir tane kabuk tarçın kaynattım, suyu üzerine ilave ettim arkadaşlar. Evet, bu ilavenin üzerine şöyle yarım çay kaşığı karabiber, şöyle bir çay kaşığı kimyon, biraz da toz tarçın atıyoruz, bir çay kaşığı kadar. Zerdeçal bir çay kaşığı. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Şöyle sütüm var, bir bakalım ne kadar çıkmış. Evet, kavun çekirdeği sütümüz bembeyaz, berrak bir rengi var. Çok harika arkadaşlar. Evet, toplamda bir su bardağı kavun çekirdeği sütümüzü sürahimize alalım. Evet arkadaşlar, bu zayıflama kürü aynı zamanda bütün bedenimize şifa arkadaşlar. Bunu sadece zayıflamak için değil, sindirim sistemimiz için, karaciğer, akciğer, böbreklerimize iyi geliyor, öksürüğe iyi geliyor arkadaşlar. İdrar yolları enfeksiyonu, faranjit, boğaz ağrısı bütün vücudumuza iyi geliyor arkadaşlar. Evet, ben biraz bunu tatlandırmak istiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar pekmez ilavesi yapacağım arkadaşlar. Çok fazla değil arkadaşlar. Sadece tatlandırsın diye pekmez attım. Suyum sıcak suydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürahimizi karıştıralım. Zaten içindeki suyu kaynatıp dökmüştüm ben vazomuzun içerisine. Evet, baharatlarımdan ekledim. Bir kaşık pekmez ekledim. Şimdi nasıl kullanıldığına gelelim arkadaşlar. Sabah akşam yatmadan önce bir bardak, sabah aç karnına kalkar kalkmaz önce ılık su içelim, limon damlatıp ondan sonra bu kürü yapalım zayıflama için. Evet arkadaşlar, bu şifa deposunu yapıp deneyelim. İnşallah sizler için yararlı bir video olur. Şimdi de kaç gün kullanıldığından bahsedeceğim. 3 gün kullanıyoruz. Tam tüm büyük bir kavun çekirdeğini kullandık ve 3 gün kullanacağız bunu. Bardaklar sayılı olacak arkadaşlar. 6 bardak olması 6 olsun.
3 gün içeceğiz bu 6 bardak su. Sürahideki suyumuz 6 bardak. 3 gün içiyoruz arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olur arkadaşlar. İnşallah neye niyet ederseniz ona iyi gelir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz. Sevgiler, selamlar.